Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Bismillah deyip ya şöyle tavuklarımızı bırakalım. Bugün yine içerideyiz. Bayağı bir soğuk var arkadaşlar. İnanılmaz bir soğuk. Çok sert bir hava. Zaten bakın burada biraz yırtılmalar olmuş. Maşallah şu an sağlık durumları gerçekten çok iyi. Bir sıkıntı yok. Bana şükür. Ama dışarısı gerçekten inanılmaz bir soğuk. Çok sert bir hava var. Şu an eksi on iki. Kızıl elma on ikinci yumurtasını yaptı. Bakalım daha kaç yumurta yapacak. Çünkü bazen değişiyor. Bir anda kesilip tekrardan sıfırdan başlamış gibi yapıyor. O biraz sıkıntı oluyor. İnşallah öyle bir durum olmaz. Kuyruk yatar. Ama dışarısı da tabii ki bu şekilde olursa tavuklar ister istemez değişiklik oluyor. Video çektim. Çektikten sonra köpekleri gördüm. Hepsi geldiler. Yani üç gün yoklardı. Sevindim aslında. Bunları birazdan gösteririm. İki tane kaldı. İki yavruyu da sahiplenmişler. Ben çok sevindim. İnşallah. Bir de ben sahipleneceğim. Diğerini de şimdilik burada. İsteyen olursa da vereceğiz.
Evet. Kapatalım. Bakın yavrularımız burada. Alem. Gel bakayım. <laughs> Buna halen bir isim koymadım. Bunu sahipleneceğim. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Aslan oğlum. Aslanlarım. <laughs> Annesi de burada. Lem. Lem. Gel bakayım. Arkadaşlar güneş gözüküyor ama inanılmaz bir sertlik var. Yani eksi de yani hava. Bunlar da böyle güneşe kaçtılar. Diğer tarafları görüyorsunuz buz gibi. Rüzgar esiyor. Bakalım bir içeride. Elim şu an gerçekten dondu. Hissetmiyorum neredeyse. İsveçleri böyle bıraktım. Arkadaşlar tavuğumuz bakın kızmış. Belli. Şöyle göstereyim. Bakın, biraz kızmış. Dün on altıncı yumurtasını yaptı. üç tanesini aldım. bir ile üçü aldım. bir ile üç anasını. Görüyorsunuz. Yumurtası böyle. İnşallah yumurta yapmaz. Kızgınlığını devam ettirir. Üstüne yatar. Hayır kızım. Buna çıkacak neredeyse. Şöyle çuvalları kaldırayım. Çünkü akşamleyin çuvalları böyle önüne koyup kapatıyorum üstünü birlikte.
Maşallah. Arkadaşlar yani yemini hepsini bu şekilde döküyor. Bakın ağzıyla karıştırmış. Hepsini yere döküyor. Buna bir çare bulamadım. Bakın görüyorsun ne yapıyor. Yani doğru olsa hepsi dökülecek. Böyle karıştırıp karıştırıp döküyor. Öyle. Maşallah. O da mısırlar. Mısırlar da yemiş. Bir türlü hava düzelmedi. Yoksa bırakacağım. Barut. Maşallah oğluma. İspeçlerine böyle bir tabak koyuyorum. Onu tamamlıyor. Bazen de yerdekilerini <laughs> yiyorlar. Şu an iyi. Halen yumurta yok bunlarda. Güzel kızım. Maşallah, maşallah sana. Maşallah sana. Sakala bak. <laughs> Gerçekten çok güzel hayvanlar. Yerleri burası tünekliyorlar. Çok seviyorlar bu yeri. Bunu da artık inşallah önümüzdeki hafta gidip bir alırım. Çünkü hazırda olsun. Çünkü bu tavuğumuz üstüne yatarsa diğer tavuklar da bir tanesini, gençlerden bir tanesini yine eş yapmak istiyorum. Bakalım. Ya. Maşallah. Yerinde durmuyor makine. Makine. Barut. Tam ismini taşıyor. Gerçekten ismini. Kendisine uydu. Aferin oğluma.
Arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Şu an gerçekten inanılmaz elim dondu. Hareket bile edemiyor. Tekrardan görüşmek üzere.